Allah Teala Zülcelal Hazretleri memleketimize, yurdumuza, devletimize, milletimize ken gözler bakanın gözlerini çıkarsın. Böyle bir huzur nerede buluyorsun kardeşim? Suriye'yi göz önüne aldın. Karman çorman, millet perperişan. Allah halkımızdan razı olsun. Topla, tüfekle memleketteki fakir fukaranın şeyin kesintisinden uçak alınmış, tank alınmış, mermi alınmış. Halkın üzerine bu zulüm olur mu kardeş? Allah işte bak, onların planlarını bozdu Rabbil Alem. Kirli oyunlarını başlarına verdi. Diyorduk ki ya böyle bir şey olur mu askeriyede? Var bir şey yok, demek ki var bir şey.
Melullenme deli gönül, melullenme deli gönül, gez bir zaman var nice olur, var nice olur. İndir tahtını yüceden, indir tahtını yüceden. Yık bir zaman gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur. Yık bir zaman gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur.
Öldürecekler sizi buradan inmez. Kurban oldum bak etme ne olur etme.
Bir iş gelirse başına, bir iş gelirse başına, bahane bulma komşuna, gel komşuna.
Sefil hırkan çek başına, sefil hırkan çek başına. Yat bir zaman gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur. Yat bir zaman gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur.
Askere dedi diz çökten doldur kapat dedi. İki dizinin üstüne çekiverdi, bir o yanına darattı, bir de o yanına. Kan fışkırıyor. Askere dedi ki la oğlum, la sizin ben dedenizin dedim la. Ne yapayım amca dedi, yapacağım bir şey yok. Kayışı çıkardı bilinden. Şu bacağımı şuradan bir boğdu.
Şahatayın doğan aylar, Şahatayı doğan aylar, geçinin yoksullar beyler, ah beyler.
Bu milletin imkanlarıyla ortaya konmuş olan tankı, topu vesaireyi, uçağını, helikopterini e, kullanarak e, milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir.
Herkes
Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Nice olur, dur nice olur, dur nice olur, dur nice olur. Konma gönül gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur, gör nice olur.